Başaramadım ben.
Yaşlandım.
Başaramadım.
Dünyayı serdiler avuçlarıma, istemedim.
Neyi başaramadın? Kurtulmayı.
Yıldızlar döküldü saçlarıma, silkeledim. Yalnızdım.
Benden vazgeçme, olur mu?
Tek bir kurşunla bir savaş alanında.
Dilerim anne. Kızım. Çok özür dilerim.
Kimseyi evladının utancını taşımak zorunda bırakmasın.
Ben de kendimi öldürdüm onunla.
Ne yaptın sen? Encim sen bize ne yaptın? Benim senden utandığım gibi utanır mısın?
Doktora gittim kürtaj için.
Bak ne kaldı
Düşüreyim diye ilaç aldım ama onu da kustum.
elimde, hiçbir şey yok yüreğimde, her şey bomboş, yok gözümde.